Ile gelemediğini ifade ettiler. Bizim birbirimizden başka kimsemiz yok. Biz Türk milletiyiz ve bu milletin evladıyız. Birbirimizden güç alarak sonuç aldık. Birbirimizden güç alarak devlet kurduk. Birbirimizden güç alarak da devletimizi koruyacağız. Milliyetçi Hareket Partisi sizin partiniz, sizin evlatlarınız, sizin kardeşlerinizin partisi, sizin babalarınızın partisi. Milliyetçi Hareket Partisi deyince aklımıza iki şey gelir. Bir, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bulunduğu yerde ezan hürdür, bayrak hürdür. İkincisi, bu ülkede hiç kimse paradan dolayı namerdin önünde boyun eğmediği Türkiye'dir. Bizim ülkemiz her insanımızı doyuracak güçtedir. Bizim varlığımız, bayrağımızla ezanımızı hür bir şekilde devam ettirme gücüne sahiptir. Önümüzde seçimler var. Bu seçimlere baktığımız zaman özellikle İstanbul'da bizi üzen bir durum var. O da şudur. Bölücüler zaman zaman bizden fazla oy alıyorlar. Buna üzülüyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir ana muhalefet partisi lideri, ben bu ülkede seksen vilayette eşkıya başının heykelini dikeceğim diyen birisinin hapishanede olmasını dert ediniyor. Bir başkası başka şeyleri dert ediniyor. Ama şükürler olsun ki milletimiz bunun farkında. Önümüzdeki seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'ni Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı kazanacağı, mecliste de Milliyetçi Hareket Partisi'nin güçlü olmasına ihtiyaç var. Buna başka çaremiz yok. Eksiğimiz olabilir, fazlamız olabilir ama Milliyetçi Hareket Partisi özellikle on beş Temmuz iki bin on altıda Türk siyasi hayatında görülmedik olaylarla karşılaştık. Meclisimiz bombalandı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin karargahları basıldı, Milli İstihbaratımızın karargahı basıldı, polis, askeri, asker